Euzu billahi mineşşeytanirracim ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur ya seyyidi sultan evliya. Medet ya Mevlana Mehmet Ali Hakkani medet. Allah Subhanahu ve Teala en güzel ahlakın yolcusu eylesin bizleri. Dervişliğe girdik de biz her şeyi en üstün noktadan yaşama niyetiyle girdik. Allah'ın istediği ahlakları en üstün noktadan yaşama niyetiyle girdik. Onun için büyüklerimizin hayatına baktık. Onlar kendi keyiflerini bile Allah'ın hizmetine, kendi keyiflerini bile Allah'ın ibadetine getirmişler. Onlar her nerede bulunurlarsa bulunsunlar, orada Allah'a nasıl hizmet ederiz demişler. Burayı Allah için nasıl kullanırız demişler. Allah'ın istemediği mekanlardan uzak durup, Allah'ın istediği mekanlarda olmayı adet edinip, ama bazı bazı Allah'ın istemediği mekanlara da gittikleri zaman, tevafuk oraya düştükleri zaman orada harika niyetleriyle oradaki insanlara da mükemmel bir yol çizmişler yani. Mesela Sultan Bayezid-i Bestami Hazretleri nasıl olduysa tevafuk bir gayrimeşru yolun yolcusu kadının oraya götürüyorlar onu. Yoldan giderken gel gel buraya bir gir diyorlar Hazrete. Hazret de ne oluyor ne gidiyor derken bir bakıyor kendini, o zamanlar öyleymiş. Öyle bir kadının kapıda bir tane başka hizmetçi kadın olurmuş. O alıp içeriye götürürmüş falan. İçeriye girince bir bakıyor ve zinakar bir kadın evindeyiz. Kadın da böyle bir şey murad ediyor. O vakit hemen kadına diyor ki şu benim üstümdeki elbiseyi bir giy. Senden başka bir şey istemiyorum. Elbiseyi çıkartıyor, kadının üzerine giydiriyor. Bakın yani o andaki o hızlı düşünceye bakın. Bunu elde edebilmek için her zaman her yerde insanları nasıl kurtarırız, nasıl Allah'a getiririz idrakıyla yürümek lazım. Üzerindeki elbiseyi çıkartıyor, kadın üzerine koyuyor, hemen Allah'a dua ediyor. Ya Rabbi, ben dışını düzelttim, sen içini düzelt. Ben dışını giydirdim, sen içini giydir ya Rabbi diye Allah'a yakarıyor. Anında, anında o kutlu duanın hürmetini Allah Subhanahu ve Teala kadına hidayet ediyor. Gözleri doluyor, kadının başlıyor ağlamaya. Tevbe ya Rabbi tevbe, tevbe ya Rabbi tevbe diye diye yani. Diye diye.
Bu yolun büyükleri bize böyle yol öğretti. Şeyhimiz Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri çok değişik mekanlara girmiş bir insandır. Ama o mekanları Allah'a döndürmüş bir insandır. Nice kere yanına açık kadınlar da gelmiş, o açık kadınların huzuruna girmesini de kabul etmiş. Kabul eder etmez onlara bu başın kapalı olsaydı ne güzel olurdu. Evinin hanımı olsaydı ne güzel olurdu. Allah'ın ayağına gönderdiği bir insan. Onu doğru düz yönlendirmek senin işin yani, vazifen. Bunu yapman gerekir. Doğru yola insanları iletmen gerekir. Biz de Nakşibendi Hakkani yolunun dervişleriyiz. Bu yolda yürürken her ne noktaya gidersek gidelim, orada Allah'ın dinini öğretmek vazifemizdir. Resul-i Ekrem'in sünnetini öğretmek vazifemizdir. Birkaç gün önce, dün daha birkaç gün önce değil, dün bir derviş kardeşimizi ziyaret ettik İstanbul'da. O ziyaretimizde bir arkadaşı geldi onun, Sarıyer'de bir plajı varmış. İşte 6 gün kadınları diyor, bir gün halk günü herkes giriyor. Biz onu dergaha davet ettik, o da bizi plajına davet etti. <laughs> Ondan sonra tabii bilemiyorum, plaja davet etti herhalde. Biz ne işimiz var orada diyeceğiz mi düşündü, ne düşündü artık bilemiyoruz. Biz de dedik ki bizim için kapatabilir misin plajı? Dedi 5'e kadar orada insanlar geliyor, o vakit kapatılmaz. 5'ten sonra istediğiniz yapın. Peki ben bütün cemaate geleceğim dedim oraya. İnşallah plaja. 3. köprünün ayağında. Biz orada bir zikir, bir sohbet, bir hadra yapacağız. Uygun mudur? Olur tabii, hay hay dedi. Hay hay. Şimdi bu fikri tabii kalbimize atan Şeyhimiz Hazretleri. Daha önce de bir abimiz vardı. Gemici. Ali abi diye. <laughs> O da dedi ki ben gemilerde kaptanlık yapıyorum. Ali Kaptan diyorduk ona. Bir yaz dönemi bir gemiyi ayarla. Gemiye binelim inşallah dervişlerle birlikte. Bir zikir yapalım, bir hadra yapalım, bir sohbet yapalım denizin ortasında. Allah'ın her yarattığı yerde Allah'ı zikredelim inşallah diye istedik. Netice bu fikirleri atan tabii kalbimize Şeyhimiz Hazretleri'dir. Allah'ın yarattığı nimetleri batıl bir şekilde kullanırken hiç utanmayan insanlar İnsanlar ortalığı sarmış ve maalesef onların içerisine girip onların kalıbına giren, kendinin ne olduğunu unutan bir sürü Müslüman da var. Bakıyorsun adam kışın tam bir derviş, yazın tam bir turist oluyor. <laughs> Var da öyle çok bizim dervişlerden de. Sahile gittiği zaman derviş olduğunu unutuyor. <laughs> Yani <clears throat> o mekanları açıklıkta, seçiklikte, Allah'ın istemediği şekilde kullanmaktan utanmayan, bu konuda Rabbinin gazabını üzerine çektiğini düşünmeyen insanlar bir sürü. Biz öyle mekanları değerlendirip de Allah'ın zikriyle oraları şenlendirmek niye istemeyelim? Niye istemeyelim? Müslüman öyle kutlu bir insandır ki aynen mis kokusu, mis kokusu taşır. Nereye giderse gitsin mis kokusu saçar. O mis kokusu onun üzerinden hiç eksik olmaz. Burunları hasta olan, hastalığa kapanmış, kapılıp da nezle olmuş insanlar ondaki güzel kokuyu alamadılar diye o kokusundan vazgeçmez. Ama maalesef bugün nasıl bir Müslümanlık var? Çok güzel bir kokuyu üzerine sürüyor. Ne kokusu bu? Zikir halkasına girmiş, onun kokusu. Sohbet halkasına girmiş, onun kokusu. Beş vakit namazını kılmış, onun kokusu. Bunları devamlı yapıyor. Fakat başka bir yere gittiği zaman o kokuyu orada alanlar yok. Bu sefer o kokuyu da unutur, o kıymeti de unutur, her şeyi unutur. Başlar onların çirkin kokusuyla üzerleri pisletmeye başlar. Çirkin kokusuyla üzerini pisletmeye başlar. Namazsızın yanına gider, onun yanında kalır, namazsız olur. Hayasızın yanına gider, onun yanında kalır, hayasız olur. Zikirsizin yanına gider, onun yanında zikirsiz olur. Şükürsüzün yanına gider, onun yanında şükürsüz olur. Bu çizgisi olmayan insandır. Bu önderi olmayan, önderinin elini sıkı sıkı tutmayan insandır. O kötü kokunun içerisinde kalır ve onlara alışır maalesef. Biz böyle olmamamız lazım. Biz böyle olmamamız lazım. Hani bir tane şehirli gelin, şehirli bir kız köye gelin olmuş ya. Gelmiş bir bakmış köy ahır kokuyor. Köydeki normal kokudur hayvanlar olduğu için. Ev ahır kokuyor. Demiş ki ya ben bu evi temizleyeceğim arkadaş. Böyle olmaz bu koku. Bir haftada ben bunu tertemiz edeceğim. Her hafta kalkıyor, ahırın içini temizliyor, dışını temizliyor, yolları yıkıyor falan filan. Bir hafta sonra bakıyor. Oh diyor.
Mis gibi kokuyor. Dedim ve dediğimi yaptım demiş. Tabii <laughs> anneleri ziyarete geldiği zaman anneler diyecek ki, bekliyor tabii anneleri, of ne güzel buralar diyecek, ne güzel kokuyor. O kızım burası ahır kokuyor. <laughs> Nasıl da dayanıyorum deyince anlıyor kız tabii. Meğer bir hafta boyunca temizledi diye orası temiz kokmuyor, onun burnu alışmış artık ahırın kokusuna. Şimdi bunlar da böyle maalesef gidiyorlar, girdiği yerdeki insanların kalıbına giriyorlar, kendilerini kaybediyorlar. Ama şuurlu bir Müslümanın yapacağı değildir bu. Çünkü bu algı insan nereye getirir? Yarın hani sen bir zayıf, güçlü bir Müslümandın. Eğer o güçlülüğünü farklı noktalarda koruyamayacaksan oradan ayrılma. Ama sen aslansın. Gittiğin her yerde hükmedecek kuvvetin var manevi. O zaman nereye gidersen git. Senin için sorun yok. Gittiğin yerlerde kimse seni bozamaz. Sen düzeltirsin. Sen düzeltirsin. Ama gittiğin yerdeki insanların kalıbına giriyorsan, her esen rüzgarın tarafına dönüyorsan, o zaman bu senin şuursuzluğunu, karakterindeki zayıflığı gösterir. Bunu düzeltmek gerekir. İman ile kendini donatmak gerekir. Yoksa bu tip bir insan yarın, bugün nasıl zayıf Müslümanların içerisine girdiği zaman veyahut da İslam'dan bir haberlerin içerisine girdiği zaman onların tarafına dönüyorsa, yarın bir Yahudinin, Hristiyanın yanına girdiği zaman da onların tarafına döner. Onlar gibi olur. Onlar gibi olur. Yani netice odur ki Müslüman kavak yaprağı gibi olmaz. Her esen rüzgarın tarafına dönmez. Müslüman anlatırken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hurma ağacının gövdesi gibidir dedi. Hurma ağacının gövdesi böyle kalındır. Sağlamdır yani. Onu hiçbir rüzgar böyle sallayamaz. Bir tarafa döndüremez. Öyle olmalı Müslüman. Öyle yürümeli yolda. Ve tabii ahir zaman oldu. Fitneler her yeri sardı. Görüyorsunuz haberlerde her gün birisi öldürülüyor, birisi bıçaklanıyor, birisi bir şey yapılıyor. Resul-i Ekrem'in sünnetini unuttuk biz. Resul-i Ekrem'in sünnetine kıymet vermez olduk biz. Başımıza gelen belaları da bu şekilde üstümüze çeker olduk biz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Dışarıya çıkmadan önce abdest al. Abdestle git. Musa aleyhisselam Allah subhanehu ve teala buyurdu çünkü. Abdestsiz başına bir şey geldi mi kendinden başka kimseyi kınama. Abdestli çıktık mı çıkmadık. Resul-i Ekrem dışarıya çıkıyor. Özellikle kadınlar. Hele hele şu günlerde kadınların başına bir sürü belalar geliyor. Kadın dışarıya çıktı mı isteşrafahı şeytan. Şeytan gelir hemen üzerine.
Belaları üzerine çekmek için. Onun için ne yapsın diyor? Ha, dışarıya çıktığı zaman 7 ayetel kürsi oku, üfle sağına soluna. Üfle sağına soluna, güvenme. Mobese kameralarına güvenme. Etrafındaki zayıf insanlara güvenme. Bir şey yaptıkları yok. Aha işte dün bir evvelsi gün işlenen cinayette kadının boğazını kesiyorlar. Millet kamerayla çekiyor. Ya buna bir el atın da kardeşim. Burada bir zulüm var. Burada bir aciz kadın var. Dert yanıyor. Sıkıntı çekiyor. Kamerayla çekmekle insanımız da ayrı bir noktaya geldi yani. Ayrı bir noktaya geldi. İnsanlığını unutmuş bir noktaya geldi. Daha bundan önce birkaç sohbette de anlattık. Yani mesela bir park davası oluyor. Kadının yanında kocasını dövüyor, bıçaklıyor. Etraftakiler böyle bakıyorlar. Ya kardeşim, kardeşim bugün savaş yoksa şehadetin yolu kapalı değildir yani. Sen bir zalimin elinden mazlumu kurtarırken ölürsen şehitsin ya. Şu kıymetsiz hayatımıza bir kıymet gelmiş olur. Şu günahkar halimizi temizlemiş oluruz yani. Ne bu kamerayla çekmeler, insana yardım etmeyi unutmalar. Bir acayip hale, bir acayip tavra geldi insanımız. Yani mobese kameraları çoğaldıkça yasaklar, zulümler daha çoğalıyor. İnsanlar çoğalıyor ama fayda veren, yardım eden yok maalesef. Bunun üzerine insanımız da Resul-i Ekrem'in söylemiş olduğu manevi muhafazaların hepsini bir kenara atmış. Abdestli misin? Yok. Namaz kılıyor musun? Yok. Sabahleyin Resul-i Ekrem buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem Lev enzelna Haşr suresinin son ayetlerini sabah akşam oku, Allah'ın muhafazasına gir. Okudun mu? Yok. Dışarıya çıktın ayet-el kürsi okudun mu? Yok. Besmele ile yürüdün mü? Yok. Zikir yaptın mı? Yok. Ondan sonra etrafındaki insanların da senden farkı yok. Hiçbir muhafazayı almadın. Zaten zayıfsın. Bir zalimin güllesi başına geldi mi yapabilecek hiçbir şeyin de kalmıyor maalesef. Onun için Efendimizin sünnetine riayet edip manevi muhafazamızı üzerimize alalım inşallah. Allah'ın koruduğuna, kolladığına kimse dokunamaz. Yok Allah korumayı senin üzerinden kaldırıp da bela gelsin dediyse de kimse o belayı durduramaz. İstediği kadar kamera koysun, istediği kadar koruma koysun. Evet, Allah Subhanahu ve Teala bizleri Resul-i Ekrem'in hakiki takipçileri eylesin.
Amin.
Her gittiği yerde Efendimizin sancağını diken, orada İslam'ın tohumlarını eken, yeşerten, büyüten kullardan eylesin. Ne kadar batılın hizmetçileri batılı utanmadan, sıkılmadan yapıyorsa biz hak hizmetini göğsümüzü gere gere, mutlu ola ola, Allah'a şükrede ede yapan kullardan olalım inşallah. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.